2024 yılını biz karşılıklı kültür yılı olarak ilan ettik. Hem burada Macaristan'da hem de Türkiye'de karşılıklı olarak kültürel faaliyetlerimizi icra ediyoruz. Bu yılın ortak kültür yılı olması 2021'de düzenlenen bir toplantıda karşılıklı olarak kararlaştırılmıştı. Sayın Cumhurbaşkanımız ve Sayın Viktor Orban'ın imza ettiği bir niyet beyanı çerçevesinde. Neden biz bu seneyi kültür yılı olarak kutluyoruz? Çünkü Türkiye ve Macaristan arasında imzalanan dostluk anlaşmasının 100. yıl dönümü 18 Aralık 2023 tarihindeydi. Zaten Sayın Cumhurbaşkanımız ve Sayın Bakanlarımızın ziyaretinin o tarihte olmasında sembolik bir manası vardı. Karşılıklı kültür yılı ne demek? Bizler Türkiye olarak Macaristan'da, Macarlar da Türkiye'de karşılıklı kültür, neler neler bahsediyoruz kültür derken, ister sanat, ister müzik, ister gastrodiplomasi, ister spor faaliyetlerimizi tanıtmak ve kendimizi anlatmak için kullanıyoruz. Bizim buradaki yola çıktığımız prensibimiz, sloganımız 100. yılda 100 etkinlik. Hatta ilk başta bu fikri ortaya attığımız zaman bizim büyükelçilikte çalışanlarımız dahil olmak üzere bir dakika 100 tane etkinlik yapabilir miyiz diye düşündüler. Ama bugün itibariyle 22 Mart 2024'te 30 etkinliğimizi yapmış bulunuyoruz ve 70 tane daha önümüzde planladığımız çok geniş bir takvimimiz var. Sadece Budapeşte'de değil, Macaristan'ın 8 ayrı şehrinde, 30'dan fazla mekanda, 1000'den fazla sanatçımızla biz Macaristan'da Türk kültürünü tanıtıyor olacağız. Ve 18 Aralık'ta biz başlattık bu yılın resmi startını. Sayın Cumhurbaşkanımızın buraya gerçekleştirdiği ziyaret vesilesiyle MÜPA'da, yani Macaristan Sanat Sarayı'nda ortak bir etkinlikle biz bu yılı başlattık. Gerçekten hatta TRT2 ekranlarından da canlı yayınlandı Türkiye'de. Burada benzer şekilde Macar Devlet Televizyonu'ndan canlı yayınlandı. Yaklaşık 1,5 saatlik bir programda hem Türk hem de Macar öğeleri buluşturduğumuz bir program oldu. O bizim resmi başlangıcımızdı. Ondan sonra da çeşitli faaliyetler devam ediyoruz.